Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Ayen T V kanalımıza hoş geldiniz.
I N T V kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kar topu yapacağız.
Kar topu yapacağız.
İsterseniz hemen kar topuna başlayalım. Öncelikle malzemeleri sayalım. İlk başta burada kakaolu krem şantimiz var.
Krem şanti.
Ama siz isterseniz beyaz krem şanti kullanabilirsiniz.
Burada Hindistan cevizimiz var.
Bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi.
Çay bar, bir çay bardağı dolusu süt.
Bir, bir çay bardağı da sütümüz var. Arkadaşlar bunlar ana malzemelerimiz. Üç malzemeyle kar topunu yapacağız. Bunlar ise isteğe bağlı. Damla çikolata, parti ve pasta süsü ve iki tane çikolatalı ve frambuazlı soslarımız var. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız kabımız.
Kap.
Hemen yapımına geçelim. Krem şantimizi koyalım. İkinci malzeme.
Hindistan cevizimizi koyalım.
Bir ve yarım. İkinci malzememize geçelim. Pardon, üçüncü. Evet arkadaşlar, şimdi bunları iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar e, bu kar toplarının ana malzemesi Hindistan cevizi. Böyle iyice karıştırıyoruz. Devamı.